Apollo 13'ün 1970 yılında görevi sırasında hizmet modülündeki oksijen tankı patlamış ve astronotlar Ay modülünü kullanarak dünyaya geri dönmek zorunda kalmışlardır. Ancak modülün bataryaları sadece iki astronotu kısa bir süre destekleyecek şekilde tasarlandığından toplam enerji tüketimi için çekilen elektrik akımının 20 amper değerinin altında tutulması gerekmekteydi. Astronotların kullanması gereken haberleşme cihazının direnci 2 ohm ve çalışma gerilimi 28 volt iken yaşam destek sisteminin direnci 1 ohm ve çalışma gerilimi 12 volttur. Buna göre astronotlar dünyaya dönebilmek için cihazları ne şekilde kullanmalıdırlar? Gerekçeleriyle açıklayınız. Şimdi sevgili gençler, Ohm kanunu hatırlıyoruz. V eşittir I çarpı R. V eşittir I çarpı R. V potansiyel, I akım, R de direnç. Şimdi haberleşme cihazının çalışma gerilimi 28 volt. Bakın ben hemen V eşittir I çarpı R yazarım. Şimdi volt ne kadarmış? 28. Direnç ne kadarmış? Haberleşme cihazının direnci 2'ymiş. O zaman bu haberleşme cihazından 14 amperlik akım geçer. Onu bir bulurum. Sonra yaşam destek ünitesine bakalım. V eşittir I çarpı R'den 12'ymiş. Direnci 1'miş. Buradan geçen akım da arkadaşlar 12 amper bulunuyor. Şimdi soruda diyor ki sadece iki astronotu kısa süre destekleyecek şekilde tasarlandığından toplam enerji tüketimi için çekilen elektrik akımının 20 amper değerinin altında tutulması gerekmekteydi. Artık elektrikli scooterlar herkes, değil mi? Çoğu kişi kullanıyor. Bende yok ama yani biliyorsunuzdur. Ve elektrikli arabalar. Bakın elektrikli arabalarda gaza ne kadar çok basarsanız pili o kadar çok bitiriyorsunuz. Yani yüksek akım çektiğinizde pil hemen kısa sürede biter arkadaşlar. Dolayısıyla işte burada eğer ikisini beraber 14 amper, 12 amper beraber kullanırsanız toplam ne oldu size? 26 amper akım oldu. Burası 20 ampermiş. Demek ki burada ikisini birden kullanamazlar arkadaşlar. Yani A şıkkının cevabı astronotlar dünyaya dönmek için cihazları sırayla kullanması lazım. Ya yaşam destek cihazı, işte anlık yaşam destek cihazını devre dışı bırakıp sonra haberleşme, telsizden bir şeyler konuşacaklar. Sonra tekrar yaşam destek cihazına dönecek. Herhalde bunun olması lazım. İkisini aynı anda kullanırlarsa çok yüksek akım bataryayı hemen bitirmiş olurlar arkadaşlar.
Tamam. Yani burada cihazları sırayla kullanması lazım. Yani evinizde de belki şöyle bir şeyle karşılaşmışsınızdır. Sigortanın atması durumu. Eğer işte çamaşır makinesi, ütü, buzdolabı, işte ne bileyim televizyon, evde aynı anda bir sürü alet çalışmaya başlarsa, şimdi her çalıştırdığınız alet bir akım çekiyor arkadaşlar. Televizyon 2 amper atıyorum. İşte kombi 3 amper atıyorum bu sayılara. Çamaşır makinesi 1 amper. Sigortadan geçen akımın belli bir maksimum değeri vardır. Siz burada her aleti çalıştırdıkça akım artıyor, artıyor, artıyor. Belli bir değerden sonra sigorta atabilir. Aynı anda bütün elektrikli aletleri çalıştırmamak lazım. Evet, haberleşme cihazındaki gerilim 28 volttan 16 volta düşürülmesi durumunda cihazın güç kaynağından çekilen evet. Şimdi haberleşme cihazındaki gerilim 28'den 16'ya düşürülmesi durumunda bakın hemen şuraya taşırsak V eşittir I çarpı R'den 28 yerine 16, direnci zaten 2. O zaman buradan akım kaç amper oldu? 8 amper oldu. O zaman ne oldu? 12 amper artı 8 amper 20 amper oldu. Demek ki haberleşme cihazının gerilimini düşürebilmeleri lazım. Yani haberleşme cihazının gerilimini düşürürlerse gene sağlıklı bir şekilde iniş yapabilirler ki off the record diyelim aslında, gene anlamsız bir cümle oldu, kayıt dışı. Yani 1970 yılında işte Apollo 13 Ay'a gitmiş. Yani bana çok şey geliyor bir fizikçi olarak bu yıllarda, bakın Ay'a gidilmedi demiyorum. Tartışmam o değil. Ay'a gidilmiş olabilir ama 1970 yılında olduğunu düşünmüyorum arkadaşlar. O yılların teknolojisi değil kafam kadar bilgisayar, yani bilgisayarın oda kadar olduğu yıllarda çok ciddi hesaplamaların gerektirdiği, yani çok hassas bir fırlatma. Ay'a bu yıllarda gidildiğini düşünmüyorum. Bir de böyle bir hikaye yapmışlar. Neyse, sorumuzun cevabı arkadaşlar. B şıkkının cevabı 28'den 16'ya düşürülürse 8 amper, yaşam destek cihazı 12 amper. O zaman gene ikisi beraber çalışabilir.